Nasıl ki AK Parti'nin besleyip büyüttüğü yandaş medyaya karşıysak, Özgür Özel'in deyimiyle, emekleriyle var ettikleri yoldaş medyaya da, Saraçhane medyasına da karşıyız. Nasıl ki AK Parti'nin devletimizin kaynaklarını seçim finansmanı olarak kullanmasını eleştiriyorsak, CHP'nin belediye kaynaklarıyla seçim finanse etmesini de, bir büyük şehrin seçim bütçesinin 500 milyon lira olmasını da, bir ilçe belediyesinin seçime 250 milyon lira harcamasını da elbette eleştireceğiz, eleştiriyoruz. Nasıl ki AK Parti'nin siyasi dümenlerine, ayak oyunlarına, operasyonlarına karşı yılmadan mücadele ediyorsak, CHP'nin kirli pazarlıklarına, iftiralarına, operasyonlarına karşı da elbette yılmadan mücadele edeceğiz. Bakın, seçimlere hür ve müstakil girme kararı aldığımızdan beri Antalya'daki belediye meclis üyelerimiz istifa ettirildi. İstanbul'daki belediye meclis üyelerimiz CHP'den liste garantisiyle istifa ettirildi. Ama pazarlıkların en çirkini nerede oldu biliyor musunuz? Burada, Ankara'da oldu. Hatta Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş geçenlerde çıktığı bir televizyon programında kendi ağzıyla olanı biteni bir de itiraf etti. Partimizden istifa ettirdiği il başkanının, ilçe başkanlarının, Ankara teşkilat mensuplarımızın şu anda kendisiyle çalıştığını söyledi. İzleyince vallahi şaşırdım. Ama yanlış anlaşılmasın. Biz bunları zaten biliyorduk. Ben bunu alenen televizyonda itiraf etmesine şaşırdım. Yani ben bu pişkinliğe şaşırdım. Böyle bir ahlaksızlıkla böbürlenen bu şuursuzluğa şaşırdım. Bundan daha 12 ay önce görmek isteyip de maalesef göremediğimiz bu cürete, bu özgüvene, bu cesarete de ayrıca şaşırdım.
Değerli dava arkadaşlarım, Malcolm X der ki, tarihte iki tür köle vardır. Bunlardan biri ev kölesidir, diğeri ise tarla kölesidir. Ev kölesi efendisine yakın yaşayan köledir. Efendisinin evinde, çatı arasında veya bodrumda yaşar. Efendisi gibi giyinir, efendisinin kullanılmış giysilerini efendisinden onları giyer, efendisinden artan yemekleri yer. Ve efendisini, efendisinin kendisinden bile daha çok sever. Hatta ünlü yönetmen Tarantino da Django filminde iradesini sahibinin iradesine tamamen teslim eden, diğer köleleri hor görüp aşağılayan, kraldan çok kralcı olmanın adeta vücut bulmuş hali olan ev kölesi Stephen isimli bir karakter ile Malcolm X'in bu sözlerine atıfta bulunur. İşte bugün geldiğimiz noktada Mansur Yavaş da tam olarak budur. O artık CHP Genel Merkezi'nin ev kölesi olmuştur. O nedenle de İYİ Parti'ye gelince aslan kesilen bu arkadaşımızın mevzu bahis CHP olduğunda dün olduğu gibi bugün de munis ve itaatkar bir tutum sergilemesi fevkalade doğaldır. Nitekim bunun en son örneğini daha birkaç gün önce yaşadık. Bildiğiniz gibi Mansur Yavaş'ın Adana'daki dava arkadaşı Zeydan Karalar'ın taş medresede yetişenler bizim kardeşimiz olmaz dediği, <coughs> sonra da gelecek tepkilerden korkup burayı keselim yayınlamayalım diye eklediği bir videosu ortaya çıktı. Peki büyük ülkücü Mansur Yavaş'tan bir ses, bir itiraz çıkabildi mi? Elbette hayır. Taş medreselere yapılan bu büyük terbiyesizlik karşısında ev kölesi Mansur Yavaş efendisini kızdırmamak için çıkıp da tek bir kelime söyleyemedi. Değerli dava arkadaşlarım, bu ibretlik manzara karşısında öncelikle şunu söylemek isterim. Kendi ikbalini Türk istiklalinden çok sevenler elbette ki taş medreselileri abi, kardeş bilmezler. Vatan için değil, koltukları için mücadele edenler elbette ki taş medreselileri anlayamazlar. Millet için öne çıkmaktan, gerektiğinde bedel ödemekten korkanlar elbette ki taş medreselileri savunamazlar.
Varsın olsun, şükürler olsun ki taş medreseliler yalnız değil. Evelallah biz hala buradayız. Bilmeyenler için hatırlatayım. Taş medreseliler zulme boyun eğmeyenlerdir. Taş medreseliler canlı canlı saçları yakılan, teker teker parmakları ezilen, bıyıkları kerpetenle yolunan ama şikayet etmeyenlerdir. Taş medreseliler hiçbir şart ve koşulda devletine karşı hainlik etmeyenlerdir. Taş medreseliler ranza telleriyle işkence edilirken kanım aksa da zafer İslam'ın diyenlerdir. İşte bu yüzden de bugün çıkıp bize ahkam kesen çiftlik muhafazakarlarından da, tatlı su milliyetçilerinden de, ılıman iklim demokratlarından da taş medreselilere vefa beklemiyoruz. Taş medreseliler İYİ Parti olarak bizim onurumuzdur, gururumuzdur. Onlara kimsenin saygısızlık etmesine izin vermeyeceğiz. Kimsenin onurumuzu çiğnemesine izin vermeyeceğiz. Kula kulluk yapan korkakların da, teröriste kılavuz olan şuursuzların da, ihale ihale büyüyen küçük adamların da milliyetçiliğe sırtını dayayıp Ankaralı kardeşlerimizi kandırmasına razı gelmeyeceğiz. Bu saatten sonra hiç kimsenin sırtımızdan meşruiyet devşirmesine de asla müsaade etmeyeceğiz. Yiğit kardeşlerim, cesur dava arkadaşlarım, gerçekten ibretlik bir seçim döneminden geçiyoruz. Seçimlere ittifaksız, hür ve müstakil olarak gireceğimizi anlatmak için aylar boyunca uğraştık. Bir siyasi parti olarak 81 il ve ilçelerimizde aday gösterdiğimiz için yemediğimiz hakaret, işitmediğimiz iftira kalmadı. Bir tarafta yandaş medya pazarlıkta el yükseltiyor dedi. Diğer tarafta yoldaş medya iktidara çalışıyor dedi. Dedikodular, yalanlar, sözde kulis bilgileri havalarda uçuştu. Peki en sonunda ne oldu? Hepsi fos çıktı. Şükürler olsun ki biz sadece milletimize güvendiğimiz ve sadece milletimize kazandırmak istediğimiz için 81 il ve ilçelerimizdeki adaylarımızı tek tek açıkladık. Ama bu süreçte bile şurada aday gösterirseniz AK Parti kazanır ha dediler.
Geçmişi eğip büktüler. Utanmadan sözde jestler istediler. Taban ittifakı dediler, Türkiye ittifakı dediler. İYİ Parti'ye gönül verenleri resmen maraba yerine koymaya kalktılar. Tüm bu kepazelik sonunda bitti derken bu sefer de Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel çıkıp bize yönelik garip garip talep, tespit ve iddialarda bulunmaya başladı. Ve geldiğimiz noktada artık işi iyice yüzsüzlüğe döktüler. Mesela kendisi Ordu'da AK Parti ile rekabet ettiğimiz ve önde götürdüğümüz yarışta adayımız Enver Yılmaz Bey için Cumhuriyet Halk Partililere dönüp AK Parti kazanır diye Enver Yılmaz'a oy veren CHP'li partisine ihanet eder dedi. Ama İYİ Partililer CHP'ye oy verirse İYİ Parti'ye ihanet etmiyor. Ne güzel dünya, harika bir dünya. Ama aynı Özgür Özel Edirne'deki anketlerde önde giden adayımız Hamdi Sedefçi Bey'in de 3. sırada olan CHP adayının lehine çekilmesini istedi. Neden? Çünkü AK Parti kazanırmış. Bununla da yetinmedi. Balıkesir adayımız Turhan Çömez'i geri çekmediğimiz için beni vicdansız ve insafsız, Turhan kardeşimi de AKP'li ilan etti. Ya şaka gibi ama gerçek. Lafa gelince baba ocağı, kaynayan çorba edebiyatı ama gerçekler AKP'li. Lafa gelince canın sağ olsunlar, muhalefete muhalefet etmemler ama gerçekler anasının balkonu. Bu tarz size de bir yerlerden tanıdık geliyor mu? Bu arkadaş seçimlere kadar bizi terörist, çapulcu ve marjinal de ilan ederse şaşırmayın. Sonra ruh ikizi deyince kızıyorlar. Gerçekten ibretlik. Değerli dava arkadaşlarım, kimse merak etmesin. Turhan kardeşim de ben de bu nobranlığın orijinaline pabuç bırakmamışız. Ucuz ve seviyesiz bir taklidine de elbette pabuç bırakmayız. Ama bu ciddiyetsizlik, bu ciddiyetsizlik, bu şımarıklık, bu cıvıklık Cumhuriyet Halk Partisi gibi bu memleketin bir büyük değerini yönetenlere hiç ama hiç yakışmıyor. Biz Cumhuriyeti kuran partiyiz diye ortalıkta gezip ben adayımı seçtiremiyorum, siz adayınızı seçin demek ne demektir?
Kardeşim, siz siyasetçi değil misiniz? Siz ana muhalefet partisi değil misiniz? Hatta her fırsatta tek muhalefet biziz dercesine afra tafra yapan da siz değil misiniz? Bu nasıl bir basiretsizliktir? Bu nasıl bir lakaytlıktır? Bu nasıl bir yapışkanlıktır? Gidin, çalışın, çabalayın, siyaset yapın, çözümlerinizi, projelerinizi anlatın, adaylarınız için gidin, milletten oy isteyin, bir zahmet de bizi artık rahat bırakın. Bir de çıkmış.